Aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken bir gerçek var. Onu bu yüzyılın felaketinde bir kez daha öğrendik, ezberledik. Deprem öldürmez, çürük binalar öldürür. O ahlaksız müteahhitlerin yaptığı, vicdansız müteahhitlerin yaptığı, vicdansızların yaptığı çürük binalar öldürür. Tıpkı Ezgi Apartmanı'nda hayatını kaybedenlerin vebalini taşıyanlar gibi. Kahramanmaraş'ta otuz altı bina sakinin hayatını kaybettiği depremde yıkılan Ezgi Apartmanı'ndan bahsediyorum. İşte o apartmanla ilgili savcılık yürüttüğü soruşturmada emin olun tüyler ürperten ayrıntılara ulaştı. Deprem felaketinde bakın oğlunu, gelinini ve torununu kaybeden acılı bir anne. İşte peşini bırakmadı o vicdansızların. Enkaz başında adeta delil nöbeti tuttu, delil nöbeti. Ve işte o acılı anne kesilen kolonu buldu o enkazda. Kesilen kolonu buldu. Savcılık olaya bir bilirkişi atadı. Bilirkişi raporunda ise apartmanın kolonlarının kesildiği tespit edildi.
Altında kervan pastanesi vardı, Ezgi Apartmanı. Kolonların kesildiğine dair elimizde birçok şey mevcut.
otuz altı cana mezar olan Ezgi Apartmanı'nda oğlunu, gelinini ve torununu kaybeden acılı anne, enkaz başında delil nöbeti tutup kırkıncı günde kesik kolonu buldu. Gerçekleri gün yüzüne çıkartan kadın konuyu savcılığa taşıdı.
Hani kesilmedi denilen kolon vardı ya, işte Kervan Pastanesi'nin kestiği ve dükkanı genişlettiği kolon burası. Evlatlarımızın ölümüne sebep olan kolon budur.
Deprem felaketinin merkezinde bulunan Ezgi Apartmanı'na dair kan donduran detaylar ortaya çıktı. Bina toplam otuz altı cana mezar oldu. Zabun ailesi de onlardan biriydi.
Zeminde şu vardı, ondan sonra yok orada bu vardı. Bunların hepsini, hiçbirine inanmıyoruz biz. Müteahhitin herhangi bir şey yaptığına da inanmıyoruz. Tamamen kesilen kolonlardan dolayı binanın on saniye içerisinde yıkıldığını biliyoruz.
Avukat Ahmetcan ve meslektaşı olan eşi Nesibe Zabun çifti iki yıl önce sekiz katlı Ezgi Apartmanı'nın yedinci katına kiracı olarak taşındı. Taşındıkları daire bina altındaki pastanenin sahibine aitti. Zabun çiftinin felaketten altı ay önce kızları Asude dünyaya geldi. Ancak deprem o aileyi de paramparça etti. Sarsıntılara dayanamayan bina saniyeler içinde yerle bir oldu. Enkaz altında kalan Zabun ailesi orada can verdi.
Kahramanmaraş depreminde üç tane canımı Kaybettim. Oğlum, gelinim ve altı aylık bebeğimiz. Daha yeni babaanne olmuştum, doyamadım yavruma. Benim oğlum yedinci kattayken en zeminden çıkardılar benim oğlumu. Yedinci katta oturan çocuğumu zeminden kazıdılar ya.
Üç canını toprağa veren anne Nurgül Göksu sorumluların peşini bırakmadı. Onun iddiasına göre EZGİ Apartmanı'nın altında bulunan pastane binanın kolonlarını kesmişti.
Yan taraftaki Firuze Apartman'daki sakinlerle görüştüm. Onlar diyorlar ki bizim masamızın üstündeki bir vazo dahi düşmemiş. Mutfak dolaplarımın kapakları açılmamış kızım diyor kadın bana. Yani biz diyor EZGİ Apartmanı diyor alttan diyor kolon kesilmiş olmasaydı diyor nasıl yıkılacaktı diyor.
Enkaz çalışmalarının başından bir an olsun ayrılmadı. kırkıncı günde kesilen o kolonu buldu ve sorumlularından şikayetçi oldu.
Yükseklik olan kesildiğini iddia ettiğimiz bulunmayacağını düşünüldüğü kolondu. Bulduk çok şükür. Hani kesilmedi denilen kolon vardı ya, işte Kervan Pastanesi'nin kestiği ve dükkanı genişlettiği kolon burası. Evlatlarımızın ölümüne sebep olan kolon budur.
Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla hazırlanan bilirkişi raporunda da zemin katta kolon kesildiği vurgulandı. Soruşturmayı bu yönde derinleştiren savcılığın kolon kesenlerin peşine düşmesi bekleniyor.